Aşağıda bazı kimyasal türler ve bu türlere ait örnekler verilmiştir. Buna göre aşağıda yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar molekül demiş. Molekül dediği zaman kovalent bağlı bir bileşik veya moleküler element yani N2, F2, O2 gibi bir yapı seçmemiz gerekiyor. Ancak NaCl'yi vermiş. NaCl metal ametal olduğu için iyonik bağlı bir bileşiktir. Bu yüzden molekül yapısı bunun için yanlış. Şimdi burada da sodyum 11 verdiği için şöyle açıp grubuna bakıp metal ya da ametal olduğunu görebilirsiniz. Klorda 2, 8, 7 şeklinde açtık. 7A grubunda olduğu için ametaldir diyoruz. Şimdi atom dediği için tek başına atomik yapı, mesela sodyum, lityum, yani tek başına yazmanız gerekir. Ancak burada kükürt 8 demiş, bakın moleküler yapıda bir element. O yüzden örneğimiz yanlış. İyon elektron alışverişi yapması gerekiyor. Yani buraya yazdığınız şeyin sağ üst köşesinde artı veya eksi size bir elektron alışverişi ifade etmesi gerekir. Ancak burada direkt kovalent bağlı bir bileşik yazmış. O yüzden yanlış. Katyon artı yüklü iyon demektir. Bakın arkadaşlar burada H3O artı, artı yüklü iyon olarak, yani H3O artı aslında proton H artı bu şekilde de gösterebiliyoruz. Elektron alışverişini ifade ettiği için örneğimiz doğru. Anyon da eksi yüklü iyondur. Ancak burada size direkt bir bileşik vermiş. Bu yüzden bu ifadede örneğimiz yanlış gösterilmiş. Bize doğruyu sorduğu için cevabımız D seçeneği gelir.